Tekrar herkese selam. Ee, kanalımı takip edenler Çılgın Yelek e, başlığı adı altında motif bir motif iki şeklinde yelek motiflerini e, görmüşlerdir. Ama onun öncesinde benim elimde bulunan motif, e, motiflerle e, yelek çalışması yapmak istiyorum tekrar ve e, bu aslında bilindik, çok fazla gördüğünüz motif e, ve evde kalan iplerle e, yaptığım motifler. Sadece şuradaki ipi e, normal e, kullanılmayan ip e, ama diğerleri evde var olan ipler veya bu şekilde söktüğüm iplerden yaptığım motifler. Motif, e, yelek yirmi dört e, motiften oluşacak ama yirmi dört sayısını siz uzun seviyorsanız altına yedişerli ekleyerek dilediğiniz kadar uzun hale getirebilirsiniz ve beden e, olarak da ben otuz altı giyiyorum ama bazen otuz sekizde giydiğim olabiliyor ve otuz altı ile kırk arasındaki bir beden e, şeklinde herkes giyebilir diye düşünüyorum. E, bunun dışında ne söyleyebilirim? Evet, tığ üç buçuk milimetre kullanacağım ve dediğim gibi bilindik motif ve e, benim kendi e, şu anda patchwork e, motiflerini e, sizinle paylaştığım e, yelekten önce bir ön yelek çalışması e, olmasını istedim. Çünkü aslında bunları ben birleştirip e, bedeni kendimde oluşturmaya e, çalıştım ama elimde var olan motifleri neden sizinle e, birleştirmesini gösterip paylaşmayayım anlamında <laughs> beklettim gördüğünüz gibi. E, ve ip koparmadan, kesmeden birleştirme şeklinde yapmak istiyorum. O yüzden e, motifi belki çok sık e, göreniniz olmuştur. E, yelek çok sık yapanlar elbette biliyordur ama bilmeyenler için ben çok kısa seri şeklinde geçip daha sonra birleştirmeye geçmek istiyorum. Dediğim gibi elinizde var olan ipler, renk seçimi dilediğiniz şekilde ama son birleştirme rengi tek renk olursa belki daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama farklı renkte tabii ki yapılabilir. O yüzden bunları çekiyorum ve başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçücük ipler ve şu şekilde çapraz yapıyorum. Tığ geçiriyorum. Sonrasında sabitliyorum bir zincirle ve iki zincir daha çekiyorum. Tığa ip alıp aynı yere batarak ikili trabzan yapıyorum ve kapatıyorum.
Bu şekilde ikili ikili trabzan grubundan sekiz tane yapacağız ve aralarda da iki zincir olacak. Şu an bir tanesini yaptım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan kapamadım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum ve tek seferde kapatıyorum. Bu iki oldu. Tekrar iki zincir ve aynı yere batıyorum. İkili trabzan ve ikincisini yapıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Üç oldu. Tekrar iki zincir, aynı yere batıyorum. İkili trabzan kapamadım. İkinci ikili trabzanı yaptım ve tığda üç tane var. Tek seferde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane yaptım. dört tane daha yapacağım ve burada bitireceğim. Şurada bitirirken görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ikili trabzan grubu, aralarda da iki zincir var ve sırayı kapamak için bir, iki zincir çekiyorum ve hemen şuradaki ilk ikili trabzan grubunun tepesine batıp kaydırıyorum. Tekrar bir zincir çekip ipi kesiyorum ve birinci sırayı bitiriyorum. Şu ortadaki ipi de çekiyorum iyice. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Farklı renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekiyorum. Batacağım nokta herhangi bir iki zincirlik boşluk. Yine aynı ikili trabzan grubu yapacağız. Ama bu sefer iki zincirlerin içerisinde iki tane ikili trabzan grubu yapıp aralarda da bir zincir çekerek diğer ikili grubu yapacağız. Herhangi bir dediğim gibi iki zincirden başlayabilirim. Battım. Birinci ikili trabzan. Tekrar aynı yere battım. Bu ikinci ikili trabzan ve kapattım. Bir zincir çektim ve aynı yere battım. İkili trabzan ve tekrar bir tane daha ikili trabzan ve tek seferde kapattım. Bu şekilde bütün ikili trabzan, iki zincirleri bu şekilde yaparak sıra sonuna geleceğiz. Ama diğer iki zincire geçerken yine bir zincir batıyorum. İki zincire ikili trabzan grubu yapıyorum, iki tane. Tığda bekletiyorum. Bu birinci ikili trabzan grubu. Araya bir zincir çektim ve tekrar aynı yere batıp ikinci ikili trabzan grubunu yaptım ve yine tek seferde kapattım. Bir zincir çekip diğer iki zincir boşluğuna geçtim ve ipi de üzerine koyarak tekrar ikili trabzan, ikinci ikili trabzan kapamadım. Şimdi tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum.
Ve kapatıyorum. Bu şekilde bütün iki e, zincirleri bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum ve şurada bitirirken buluşalım. Evet, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane aynı yere yapılmış iki tane ikili grup şeklinde ikili trabzan grubu yaptıktan sonra iki zincir, pardon bir zincir çekip başlangıç ilmeğine batıyorum ve kaydırıyorum. Tekrar bir zincir çekip ipi kesiyorum ve bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum. Yeni sıraya başlamadan önce şu en ortadaki ipi, başlangıçtaki ipi sabitlememiz gerekir. Çünkü burası tam başlangıç noktası ve açılabilir. Ben motifleri bu şekilde sabitliyorum. Motiflere ipi. Burası çünkü tam başlangıç noktası ve sabitlemezsek eğer açılabilir. Onu önlemek için böyle yapmak önemli. Bir diğer ipi yürüttüm. Onu da kesebilirim. Şu ipi de şimdi yürüterek devam edeceğim. Şimdi yeni sıraya dediğim gibi diğer iple geçiyorum. Diğer ipi alıyorum ve yine başlangıç ilmeğini çekiyorum. Herhangi bir bir zincirlik boşluğa batarak başlayabilirim. Şimdi burada bütün bir zincirlik boşluklara üç tane ikili e, trabzan grubu yapacağız. Şu şekilde herhangi birinden başlayabilirim. Batıyorum bir zincirlik boşluklara. Çünkü artık hepsinde bir zincirlik boşluk var. Battım, ikili trabzan, kapamadım. Tekrar ikili trabzan yaptım, kapamadım. Tekrar ikili trabzan yaptım ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Aralarda iki zincir çekeceğim ama şu ipi çıkarayım. Burada bir zincir de çekebilirsiniz, iki zincir de, ama ben pardon şunu tekrar yapayım. Battım, ikili trabzan, tekrar battım, ikili trabzan, tekrar battım, ikili trabzan ve tek seferde kapatıyorum. Eğer e, bedeniniz otuz altı otuz sekiz arası ise buralarda iki zincir değil bir zincir çekebilirsiniz. Yani bir zincir çekip tekrar yapabilirsiniz ama biraz daha otuz sekiz kırk arası bedenler için iki zincir çekerek Diğer bir zincire geçip tekrar ikili üç tane üçlü trabzan grubu yapabilirler. Ben iki zincir çekiyorum ve bu şekilde bir zincirleri yapıyorum. üç tane ikili trabzan grubunu tığda biriktirip tek seferde kapatıyorum ve iki zincir çekip diğer bir zincire geçip bunu yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bu ipi de ipleri tutacağım ve devam edeceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Bitiminde görüşürüz. Sıra sonundayım ve iki zincir çekip başlangıçtaki ilmeğe batıp kaydırıyorum. Tekrar bir zincir çekip ipi kesiyorum. Diğer sıraya geçiyorum. Yine başlangıç ilmeğini çekiyorum. Tığa iki doluyorum. Herhangi bir iki zincirlik yerden başlayabilirim. Batıyorum. Buraya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çekip tekrar tığa iki dolayıp aynı yere batarak üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi motifi aslında kare haline getiriyorum. Yaptım. Burası birinci köşe. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Sıradaki iki zincire batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Sıradaki yere batıp üç tane tekli trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi bunu yineliyorum. Sıradaki yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar bir zincir çekip köşeyi oluşturuyorum. Tığa iki doluyorum ve batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir ve tekrar aynı yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve bunu yineliyorum. İki tane köşeyi yaptım ve bir tane kenara yaptım. Şimdi bir tane daha kenar yapalım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki yere batıyorum. Üç tane ikili trabzan. Tekrar bir zincir çekiyorum. Sıradaki yere batıyorum. Üç tane tekli trabzan. Burası tam motifin ortası. Kenarın ortası yani. Tekrar bir zincir. Sıradaki iki zincirlik boşluğa batıyorum. Üç tane ikili trabzan. Ve yine bir zincir, sıradaki yere batıp köşeyi oluşturuyorum. Üç tane ikili trabzan ve iki zincir, tekrar aynı yere batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde motifin etrafını dolanıyorum ve kare haline getiriyorum. Şurada bitirirken buluşuruz. Evet, sıra sonuna geldim. Biz şu sıradayız. Bunu çekeyim. Bir zincir çektim ve başlangıçtaki ilmeğe batarak ipi kaydırdım. Tekrar bir zincir çekip sabitledim ve ipi kestim. Şimdi motifin birleştirme renginden önceki son sırasını yapıyorum. Şimdi artık normal yapabiliriz. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Herhangi bir köşeye batıyorum. üç tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çekip hemen diğer bir zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzan, tekrar bir zincir, diğer bir zincire geçtim. üç tane ikili trabzan, tekrar bir zincir, diğer bir zincire geçtim. üç tane ikili trabzan. Bu arada zincir çekmeden de yapabilirsiniz tabii. Ama ben altlarda bir zincir çektiğim için burada da bir zincirle gidiyorum ve böylelikle motifin aslında herkese göre e, yelek e, bedenine uygun olması için de bu şekilde daha uygun olur diye düşünüyorum. Tekrar bir zincir çektim ve köşeye geldim.
üç tane ikili trabzan, araya iki zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine bir zincir, bir de tutuyorum şu şekilde. Diğer bir zincire batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Etrafını bu şekilde dolanıyorum. Şurada bitirirken görüşürüz. Evet, sıra sonundayım. Bir zincir çektim. Sonuncu bir zincirlik boşluğa batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar bir zincir çekip başlangıç ilmeğine batarak kapatıyorum ve bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Bu şekilde ipleri ben yedirerek devam etmiştim ve fazlalığı kesiyorum. İnce bir tığ yardımıyla buradaki ipi de öncelikle şurayı arka tarafa, hemen yan taraftaki trabzanın arka katından arkaya geçiriyorum. Burada sabitliyorum. Gizliyorum şöyle ve bunu da şuradan şu şekilde yapıp gizliyorum ve fazlalığı keseceğim. Bu şekilde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi oldukça büyük bir motif oldu. Çünkü her bedene olmasını istediğim için. Renk seçimi size kalmış. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, bu yelek, yelek motifi için yirmi dört tane gerekli. Ama yirmi dördün üstüne uzun istiyorsanız yedi ekleyerek, yedi fazla yaparak ama en az yirmi dört motif yapmanız gerekecek. Ee, ama uzunluk size kalmış, opsiyonel. Onu fazla yedi motifle bunu dengeleyebilirsiniz. Örneğin yirmi dördün üstüne tekrar yedi motif yaparak alt tarafındaki yerleri e, e, daha uzun şeklinde yapabilirsiniz. Ben motifi bu şekilde anlatmayı bitirmiş oluyorum. Ben de dediğim gibi motifler zaten vardı ve e, birleştirmeden önce bunu sizinle paylaşmak istediğim için e, Bekletiyorum. Sonraki aşamada birleştirme kısmına geçeceğim ve daha sonraki aşamada da kenar bordür kısmına geçerek bir tane <laughs> yelek sizinle birlikte yapmak istiyorum. O halde benimle birlikte yapmak istiyorsanız bitirdiğim motiften en az yirmi dört ama daha uzun isteyenler için yirmi dördün üstüne yedi koyarak bunu çoğaltarak dilediği kadar motif sayısı ile yapabilirler. Bir sonraki bölümde birleşme kısmında tekrar görüşmek üzere.